Forza fisica e mentale per recuperare, per preparare la partita di martedì.
Ya tabii bununla başlayabiliriz. Ama tabii ki de ikinci yarıda oynanan futbolu da aslında önceden tahmin ettiğimiz bir futboldu. Çünkü bu hafta boyunca bir defans hattında da aciliyetimiz vardı. Pozisyon dışında oynayan futbolcularımız da vardı. Tabii ki de sonrasında ama şunu söylemem lazım. Futbolcularımızı tebrik etmek istiyorum. Çünkü çok fazla enerji sarf ettiler ve fedakarlık yaptılar ve buraya kadar getirebildiler. Ama tabii ki de bir dahaki haftaya da hazırlanmamız gerekiyor. Enerjilerimizi toparlamamız gerekiyor. Hem zihinsel hem fiziksel. Samet'i de tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçekten müthiş bir performans gösterdi son dakikaya kadar. Sonrasında hem kaptanlığımızı da yaptı bugün. Ama sonrasında da maalesef futbolda olan hatalar var. Onu da kabul etmemiz gerekiyor. Olabilir böyle şeyler. Bu sonucu da kabul ederek tekrardan çalışmalarımıza başlayarak istediğimiz sonuçları tekrardan almak için ne gerekiyorsa yapacağız.
Siamo riusciti a portarla in porto anche perché abbiamo avuto qualche occasione per andare sul 2-0.
Söylediğim gibi hani aslında defans hattında da sayılı futbolcularımız vardı bugün. Pozisyon dışında oynayanlar, orta sahada da öyle. Bu maçı aslında baktığınızda 2-0'ı da yakalayabileceğimiz pozisyonlar da vardı. Ama tabii ki de maç böyle sonuçlandı. Yani bu şekilde kabul etmek lazım. İyi bir puan olarak almamız gerekiyor ve yolumuza da devam etmemiz gerekiyor. Tabii ki de kazansaydık mükemmel bir gün olurdu bizim için. Ama maalesef beraberlikle bitti.